Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sütlaç tarifim var. Daha önce verdiğim tariflerde olduğu gibi bu tarifim de birebir ölçülüdür. Herkesin anlayacağı şekilde hazırlanmıştır. Evet, sütlaç hazırlıyoruz. Bunun için bir çay bardağı pirincimiz var. Ama benim pirincim kırıklı pirinç ve kırıklı pirinçten yapacağım arkadaşlar. Çok daha güzel ve lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kırıklı pirinci bol suda yıkadım. Bir çay bardağı standart çay bardağı kullanacağız. Ve tenceremin içine yıkadığım pirinci döküyorum. Üzerine 2 su bardağı su dökeceğim arkadaşlar. Evet, pişmek üzere pirinci ocağa götürüyoruz. Suyunu tamamen çekene kadar pirinci ocakta pişireceğiz arkadaşlar. Kırıklı pirinç olduğu için çok çabuk pişecektir. Bütün pirinç de kullanabilirsiniz. Burada sütümüz var. 1 litre süt kullanıyoruz. 5 su bardağı. Sütümüzün de sıcak olması için onu da ocağa koydum. Bir tarafta da o ısınıyor. Sütümüz de sıcak olacak arkadaşlar. Soğuk süt dökmeyin. Pirinçleri sıkar ve sertleştirir. Evet. Suyunu çekti ve üzerine sütü döküyoruz. Yağlı köy sütü kullanıyorum arkadaşlar. Hazır aldığınızda yağlı süt kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Evet, sütümüzü de döktük. Bu aşamadan sonra tenceremizin kapağını kapatmıyoruz. Çünkü kapatırsak sütümüz kesilme yapabilir arkadaşlar. Onun için açık bir şekilde sütlacı pişireceğiz. Arada bir karıştırıyoruz. Süt ile pirincin harmanlaşmasını sağlıyoruz. Tamamen yumuşamasını bekliyoruz. Bakın pirinçlerimiz şöyle alıp kontrol edebilirsiniz pişip pişmediğini. Piştikten sonra tamamen yumuşak olduktan sonra şekerini döküyoruz. Bir su bardağı toz şeker kullanıyorum. Standart 200 miligram bardaklardan arkadaşlar. Bir paket vanilya döküyorum. İsteğe bağlı dökmeyebilirsiniz. Ve şimdi karıştırarak kıvamını almasını bekleyeceğiz. Bu şekilde pişirirsek arkadaşlar birazcık sulu kaçacak. Onun için şöyle bir yemek kaşığı tam dolu tepelime değil arkadaşlar. Bağlayacağız sütü ve suyu. Şöyle birazcık da su ilave ediyorum üzerine. Açtırıyorum nişastayı.
Eğer nişasta kullanmayacaksanız kaynatma oranı daha fazla olacaktır arkadaşlar. Çok daha fazla kaynatmanız gerek. Çok az bir nişasta kullandım. Gördüğünüz gibi bir kaşık tepeleme değil, silme. Az bir suyla açtırıp sütlacın içine döküyorum. Bakın hemen bağladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle akıcı ve birazcık böyle koyumsu bir kıvam aldı. Bu da kıvamı tamam iyi demektir arkadaşlar. Bu şekilde şekerin tamamen erimesini bekledik, kaynattık ve şeker içine işledi pirinçlerin. Ocağı kapattık ve şimdi servis tabaklarına alıyoruz. Kaplarıma koyuyorum. Şöyle sütlaç kaplarına koyuyorum arkadaşlar. Küçük cam kaselere de koydum. Toplamda 6 kişilik sütlacım çıktı. Daha az koyarsanız tabii ki de bir kişi fazla çıkabilir. Şu anda hazır arkadaşlar. Soğumasını bekleyeceğiz ve daha sonra dolaba da koyacağız. Sıcak sıcak dolaba koymayın. Üzerine isteğe bağlı birazcık ceviz serpiyorum. Fındık, fıstık hepsinden de koyabilirsiniz arkadaşlar. Tarçın koyabilirsiniz. Çok yakışır. Bu şekilde soğumasını bekliyoruz. Daha sonra dolaba kaldıracağım. Sıcak olarak dolaba koymayacağız arkadaşlar. Bakın bayağı bir soğudu. Şimdi sizlere kıvamını bakın göstereceğim. Akıcı, ne kadar lezzetli olduğunu kendi gözlerinizle görün, güzel olduğunu kıvamının. Umarım beğenmişsinizdir birebir ölçülü hazırladığım sütlaç tarifimi. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Sosyal medyada tariflerimi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Daha birçok yeni ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.